Herkese merhaba arkadaşlar. Slime Rancher'da yeni bölümdeyiz. Şimdi bir önceki videonun altına çok teşekkür ediyorum. Bilen bütün arkadaşlar uzun uzun yazmışlar. Bir sürü şeyler açıklamışlar. Hangi slime'lar ne yiyor, neyi nasıl yapılıyor falan filan. Bir sürü şeyler yazıyor. Ben de onları bir okudum tabii ki. Ve elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şunları zaten yükseltmesini yapmıştım. Kaçmasınlar diye üstünü kapamalar falan varmış. Bir şeyler bir şeyler bir sürü şeyler. Şimdi ben şöyle bir yürüyüşe çıkayım diyorum. Çünkü param yok. Birazcık yemek toplamam lazım. Bahçeme bir tarlama yemek ekeyim. Sonrasında şey, şunları alabiliyor muyum? Evet. Yemeklerle şeyleri, slime'ları biraz doyurmam lazım. Sonrasında plortlar toplamam lazım ve satmam lazım tabii ki. Bunlar alınmıyor mu? Allah Allah. Alınmıyor galiba. Bir sürü plort toplayayım. Heh, bak bunlar geldi. Şöyle gidelim. Bir tane de aa, civciv var. Bir tane de tavuk var. Tabii dört tane şu anda slotumda. Dördüne de şey topladık. Neyse civcivi de al. Bir tane daha kümes açarım olmadı. Bunları al alamıyorum tabii ki. Çünkü yerim kalmadı. Burada bir şey yok. Hadi bana yemek ver. Sen değil. Canımı götürüyorsunuz sizler. Yine aynı yere geldim can götürmeci. Gidin. Şuradan havuçları almak istiyorum. Aldım mı? Ya vuruyorlar. Hepsi bir anda. Ah. Bir yerlerde tavuk öttü. Ha, şurada bir civciv var. Tavukları yiyorlar. Gel tavuk. Bana lazım tavuk. Yalnız bu arada hep tavuk topladım. Horoz hiç yok. Üremeleri için horoz bulmam lazım. Buradan gidebiliyor muyum? Aa, gidebiliyormuşum. Ne var burada? Ya tamamen kurak arazi gerçekten ya. üç beş tane meyve sebze bir şey yok mu arkadaş? Heh, tarlaya geldik yine. Ah, horoz buldum. Membana gelmişim ama horozu alamıyorum.
Evet, onların hepsi horoz. Horozları alamıyorum. Tekrar buraya gelmek lazım. Ya da farklı çeşit tavuk onlar, bilmiyorum. Farklı çeşit tavuk olduğu için de alamıyor olabilirim. Aa bak şu canavarlar galiba. Aa, canavar beni öldürmeye geliyor. Şey demiş bir arkadaş. İşte bir slime farklı iki slime'ın şeyini yerse, plortunu, böyle siyah bir tan denilen canavara dönüşüyormuş ve o canavar da e, civarındaki diğer slime'ları da canavarlaştırıyormuş. Bana da zarar veriyormuş, canım düşüyormuş falan filan. Öyle bir şeylermiş. Zaten hazırda üremiş bir sürü civciv topladım. E, slime'ları koyduğum şeye, e, kümese, ay kafese büyük ihtimalle şeyleri de koyuyorum. Tavukları. Yani ayrıca yoksa tavuklar için bir kümes yoktur herhalde. Ya bir git. Tamam. Şimdilik bu kadar yeterli. Ya bir gidin ya, vurup durmayın. Şuralarda bir de şey plort toplamak lazım gelip. Benim yerim neresiydi acaba? Nereden gideceğim ben? Şuradan mı geçtim ben? Geldiğim yeri bulmak da zor oluyor. Yo, burası yine aynı yol. Döndüm dolaştım, yine aynı yere geldim. Burada herhangi bir evet map tamam. Herhangi bir yerde açılıyor mu dedim. Benim yerim neresi acaba? Şurası falan mı? Benim base'im neresi? Orayı tam haritada bilmem lazım. Şimdi git bir bulursam base'in neresi olduğunu. Ha, şuradan. Büyük ihtimalle burası. Oraya bir bakayım da ondan sonra bulmakta kolay olsun. Evet, burası. Şunları alamamıştım. Bu galiba po ha pogoları yere düşürmeden alamıyoruz diyecektim. Yani demin almaya çalıştığımda alamamıştım. Şimdi aldım. Havuçları ver bana. Siz yemeyin. Bana lazım onlar.
Tamam, bunu yirmiye tamamladık. Bu da yirmi oldu. Güzel. Bu neymiş? Bir şey aktif etmem. Tamam, geldim. Şimdi bakalım ben bahçeme ne ekebileceğim. Benim bahçem neresiydi? Tarlam şurasıydı. Şuradan bir gireyim. Şimdi buraya tamam, bir tane havuç ekiyorum. Evet, komple havuç oluyor burası. Başka bir şey olmuyor. Anladım. O zaman farklı farklı bir sürü bir şey yapmak gerekiyor herhalde. Ha. Aa, bir dakika. Şey demiştim ben. Tamam, kümes buymuş. Corral denilen şey slime'ları koyduğumuz yer. Garden meyveler, sebzeler, bir şeyler. Bu tavukları koyduğumuz yer. Bu nere, bu ne bilmiyorum. Bir şey deposu gibi bir şey herhalde. Falan filan. Neyse, şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Bir tane havuçla oraya şey yaptık. Ee, şunları besleyeceğim. Nereye gidiyorum ben ya? Şimdi bu pembeler her şeyi yiyormuş. Baya baya böyle atalım. Pogo'yu çok bitirmek istemiyorum. Pogo tarlam yok çünkü. Tamam, bunları ver gitsin. Tamam, carrot'ları attık. Şimdi kediler ne yiyordu? Kedilerle ilgili de ee, bir şey yazmış olabilirler. Kedi gibi olan slime onların en sevdiği yiyecek tavukmuş. Ha, okey. Tamam, bunlara tavuk vermek gerekiyormuş. Tavuğu verebilmem için bir tane hen verelim mesela. Bir tane daha verelim. Tamam, gerisi bende kalsın. Civcivler de büyüyecek zaten. Evet, şimdi şuradan otomatik e, plort toplayıcısı var. Burada alabilirim. E, şu galiba, evet. Fakat param yok, beş yüz. Şimdi ben parayı bulduğum gibi hemen yeni alanlar açma. Bir kümes açacağım. Bir de otomatik plort toplayıcısını halletmem lazım. Neyse, şimdi otomatik toplayıcıyı alamadığım için şöyle ben kendim topluyorum. Zaten slotumda başka yer olmadığı için şu anda slime'ları çekemiyor. Direkt dandan dışarı atıyor. Şimdi bunları ben satınca bence makul bir fiyatta para kazanacağım. Tabii bu pembeler, bence pembelerin plotları daha az para getiriyordur. Şimdi bir de kedilerin, yandaki kedilerinkine bakayım.
Daha böyle ilginç farklı slime'ları elimizde tutmak, barındırmakla. Pembeler her yerde var. Pembeler. Dandik slime. Ay tamam ya, bitmiş. Ben hala şey yapıyorum. Doldurmaya çalışıyorum. Şu yirmiyi bir satayım. Ne kadarmış? Tanesi sekiz mesela. Kedilerden çıkan şu galiba. Böyle gri bir şey çıktı. yirmi yedi. Hemen bir bakayım. Grili bir şey. Hemen toplayayım. iki, üç. O mu? Evet o. Tanesi yirmi yedi. Evet. Mesela kedileri beslemek lazım. Başka ne var? Dur. En pahalılara gitmek lazım. Dediğim gibi pembeler dandik. Pembeleri dışarı salsam mı, ne yapsam? Tabii pembeler hani dandik falan ama her şeyi yiyor olması güzel. Başka slime'larda kimi işte tavuk yemez, kimi meyve yemez, kimi sebze yemez gibi şeyler olunca kalkıp bir de onu beslemek için ona uygun yemek bulmak durumunda kalıyorsun. Ama tabii ki plotlarının e, parası fazla. Şu mor olan gece uçan kaybolanlar vardı. Gece değil pardon. E, gündüz olunca uçuyormuş falan filan. Kayboluyormuş daha doğrusu, gece duruyormuş. Morlar vardı. O morların plotları herhalde. Şunlar zaten bana kafa atan mavilerin. Şu mavilerden toplayabilirim. Başka da zaten bir şey açılmamış diyecektim ki. Şu ne acaba? Böyle özel bir slime falan gibi bir şey var herhalde. Bilmiyorum ama iki yüz elli üçüm var. Benim şu anda iki yüz elli üçle ne yapabilirim ki? Yeni yer de açamam. Bunlar daha olmamış. Burada herhangi bir şeyi var mı? Ha, sulama sistemi falan filan varmış. Ha, herhalde bir şeyler. Bayağı kapsamlı oyun da, dur bakalım. Yavaş yavaş alışacağım. Şimdicik ben yeni bir slime koyma yeri açamıyorum. Ee, açsam slime'ları ona koyarım. Ama kedilerin olduğu yer çok az olduğu için ben gideyim kedilerin yanına başka bir şey koyayım. Onlar birbirinin şeylerini, plortlarını yesin, farklı bir şeye dönüşsün falan. Bak mesela şu morlar. Bak bu yedi herhalde büyüdü. Bak yiyorlar, büyüyorlar, bir şeyler oluyorlar. O morları alsam tepesini kapamam gerekecek. Tepe kapamayı da şu anda tam bilmediğimden kaynaklı ya da bilsem de param olmadığından kaynaklı. Param olsa da <laughs> neyse boşver, öyle devam etmeyeyim. Ben başka bir şey bulayım. Maviler ya da kedilere devam. Başka kediler. Şurada maviler falan vardı. Ama maviler belki de sabah çıkıyor olabilir diyecektim ki. Gel çocuğum, bir tane rock slime. Rock slime'lar zarar veriyordu falan böyle bir şeylerdi. Evet bunlar kenarları böyle kaya kaya. Biz de su tankı falan bir şeyler de yapmam gerekiyor. Benim bir sürü şey yapmam gerekiyor ya. Bir tane daha rock var. Ay attım onu.
Nereye gitti rak? Kedilerle rak acaba yan yana durabiliyor mu? Durur. Herhalde. Slime'ın slime'ı yemesi gibi bir şey söz konusu değil galiba. Aa bak kedilerden buldum. Tüh. Kedi de toplayabilirdim. Aa raklar büyümüş. Hii. Merve kaç. Bu ne? Aa bak ya ben şey yapayım ya. Ben niye böyle bir şey yapıyorum ki? Ay canavar. Ee, ben buraya gelip doğada e, dolaşan şeylerin, slime'ların plotlarını toplayayım. Aynen. Kendim şey yapamayacağıma göre. Şuradan yardır. Bir sürü plort var. Onları toplayayım. Bak maviler bırakmış, morlar bırakmış. Bir şey bir şey. Sonra gideyim satayım. Ama ben şimdi tavuklarımla civcivlerimi nereme koyacağım? Onları koyacak yerim yok. O konuda birazcık sıkıntı. Doğru mu gidiyorum ben acaba? Havuçlarım olmuş. Yani birazcık daha olmuş. Şimdi ben şunları şuraya koyayım. Maviler ne yiyor acaba? Bakayım yazan bir arkadaş var mı? Ee, kedi olanları demiş. Bir dakika. He, mavi olan rock slime'lar biraz saldırgan. Seni seveyim derken öldürebiliyor. Bu slime'da turp gibi bir şey var. Onu seviyormuş. Turp gibi bir şey varmış. Onu yiyormuş. Turp gibi bir şeyden kastı bu olabilir mi acaba? Pogo fruit. O direkt yedi. Aa yedi kocaman oldu. Bunlar yine bir sürü plort şey yapmışlar. Şimdi sürekli git gel git gel gibi bir şey olacak. Ben gideyim şeylere, en pahalı olan neydi? Ya mavi ya gri. Gri yirmi yedi, mavi yirmi beş. Bir tane slotum boş. Ya mavileri toplayacağım ya grileri. Ben mavileri toplayayım. Döndüğümde bakayım raklar e, kedileri öldürmezse umarım. Şuradan gideyim. Maviler oradaydı. Evet çocuğum. Ama mavilerin burada yiyebileceği o turp gibi şey yoksa şayet tabii ki nereden plort çıkartacak? Pembe istemiyorum ya. Ha, pembeler de güzel tabii, sürümden kazanırsın. Bir sürü pembe plort var burada. Topla hepsini. Dünya kadar her taraf pembeden kaynıyor. Heh, buldum. Ay şey attım.
Ya yürü git. Heh. Maviden bulduk. Maviden devam. Pogoları da bitireceğim galiba. Aha. Ops. Bir tane daha. Aa, suyun içine girdi. Aa, siyah siyah plort sandım değilmiş. Gri de varmış burada. Ya bir vurmayın ya. Evet biliyorum civarınızda dolanıyorum ama o griyi de alasım geldi. Canavarlarla doldu orası. Şuradan geçsem ölüm tehlikesi vardır diyor burada. Allah. Harbi ölüm tehlikesiymiş. Bunlar ne? Şu an burası gerçekten ölüm tehlikesi oldu. Savulun, kaçın. Ay önümü kesti. Çocuğum ölmeyeyim. Ben gidiyorum buradan. Başka yer var mı? Yaratıklar bastı burayı. Başka yere gideyim ben. Ya topu topu dört tane şey toplayabildim. İçim dışım civciv oldu yalnız ha. Ee, yavrum evladım, sevgili rakçılarım. <laughs> Rakçılar. E, bir yere e, plortlayabilir misiniz lütfen? Bunlardan yer misiniz? Versem size. Belki yerler. Bak şurada kaç tane var, yeseler. Pembeler yiyor boyuna. Aa, yedi. Şunu... Ya vurmayın bana, vurmayın. Bir plort istiyorum. Oy, iyi vurdu. Seveyim derken öldüren cins dedikleri bu olsa gerek. Neyse. Başarı kazandım. Allah, ben niye buraya geldim, yine terse gelmişim. Ben hep aynı şeyi yapıyorum ha. Şu geçitten terse geçiyorum sürekli. Canavarları görünce kaç. Şuradan gideceğim.
Sürümden kazanayım bari ilk etapta, yani daha çok işin başında olduğum için her yer e, pembe plort kaynıyor. sekiz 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 bence onları satmam benim için çok daha avantajlı olacak. Çünkü farklı slime'lar, farklı yiyecekler, e, farklı yiyecekleri toplasan da e, ekeceğim tarlam yok falan, param yok çünkü. Gibi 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 bak ne olmuş bunlar? Gitmiş pembenin şeyini. Aa, pembe niye geldi buraya? Aa, onları niye atıyorum ben? Dur. Ee, yavrum git. Şimdi burada iki farklı slime oluştu. Pembeler buraya nasıl girdi? Kardeşim ben size buraya girin dedim mi? Demedim. Yani bunların böyle her bir şeyin üstünü kapamak lazım ha. Vallahi canavara dönüşecekler onlara. İki farklı yiyince mi oluyordu? Üç farklı yiyince mi oluyordu? Tamam, şunları verelim. sekiz sekiz böyle şey yapacağım. Şimdi benim en çok ihtiyacım olan şey ne? Onu da düşünmeye çalışıyorum. Bence tavukları koyacağım yer. Kesinlikle. Şimdi yirmi tane daha gideyim toplayayım bir yerden pembe. Ee, beş yüz olunca bir tavuk kümesi açıp tavuklarımı oraya yerleştirmek istiyorum. Ama tavuklar uçup kaçabilirler tabii ki. Büyük ihtimalle kümesinde üzerini kapatmak gerekecek. Canavarlar kaybolmuş galiba. Evet, pembe verin bana. on yedi zaten doldu. Tamam. Böyle yapacağız. Gelme üstüme, atarım kafa vallahi he. Yani bu videonun da altına şöyle önerilerde bulunabilirsiniz. Kolay para kazanmanın yöntemi sizce de bu mudur? Oyunun başındayken sürekli olarak, yani elimizin altında dünya kadar pembe slime olduğu için sürekli olarak pembeleri böyle satıp satıp da şey yapmak mantıklı mıdır? Doğru yolda mı ilerliyorum? Otomatik plort toplayıcısı falan açıldı herhalde. Ne o? Aa, iki tane daha varmış.
Tamam, attık. Yani nedir bunları yazarsanız sevinirim. Bakın buralara da niye bunlar böyle sürekli dolanıyorlar? Ay, bütün havuçlarım da gitti. Hepsi dışarı çıkıyor. Bir de slime'lar neden böyle sürekli dışarı çıkıyorlar ve farklı yerlere giriyorlar? Niye bunlar böyle ortalıkta? Kapamam mı gerekiyor yani illa benim bunları? Ve acaba tarladan yediler mi? Buraya bir tane daha mı ekeyim? İyi. Değiştirilebiliyor mu? Yok. Burası şimdi bitti. Tekrardan büyüyecek. Tamam. Şimdi şuraya ben kümes mi yapsam? Şimdi benim kaç tane yerim var? Bir burada, iki burada. Ee, iki tane daha, iki de burada var. Buralar slime yeri olsa, o iki tane yer şey olsa, şurası da kümes olsun. Olabilir. Burası da kümes. Aa, kümes iki yüz elliye alınıyormuş. Tamam. Horozum yok gerçi. Horoz buluruz. Tamam. Ay bu ne? Ay canavar oluştu. Vallahi canavar geldi. Bak hepsi canavar oldu ya. Tabii aynı slime'ları koydum ben farklı, yani farklı slime'ları aynı yere koydum. En sonunda dönüşeceği belli. Tavuklar ne yiyor acaba? Havuç yerler mi? Topraktan herhalde şey yapıyorlar. Nasıl öldüreceğim ben şimdi bunları? Vallahi ortalık karıştı. Bu oyun, bu oyun gitti. Suyla öldürme. Suyla nasıl öldürüyorum acaba bunları? Aa, patladı. Ha, bir yerden sonra patlayıp gidiyormuş. Tamam. Patlıyorsa süper. O zaman farklı şey koymam ben bir daha. Bunu buraya at. Gel çocuğum. Sen şuraya git. Bunu da yükseltmem lazım. üç yüz elliye şunu da bir yükselteyim. Gerçi her türlü çıkıyorlar ama.
Şunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Dışarıya at bunu. Şunu da gel. Fırlat gitsin. Tamam, burada kediler var. Kediler ne yiyordu? Tavuk yiyordu. Onlara tavuk yetiştireceğiz. Bir tane horoz atmam lazım. Tabii ki üremeleri için ama benim bir sürü civcivim olduğu için. Bak bu da girmiş yine buraya ya. Çocuğum niye giriyorsunuz? Yürüyün. Girmiş bir de böyle plort atmış ya. Tamam. He, bu mesela ne oldu şimdi? yirmi üçe düştü. Bu yirmi yedi değil miydi? Şu anda revaçta olanlar yirmi altı, sürekli değişiyor demek ki. Bunlar yirmi altı oldu, bu yedi oldu. He, plort piyasası da sürekli değişiyormuş ha. Tamam. Bunları böyle yaptık. yüz on yedim var. Ee, yüz on yediye ne yapacağım ben? Şunları da besleyelim. Neyse. Bu bölümümüz bu kadar olmuş olsun arkadaşlar. Ben birazcık kendi başıma e, takılıp buralara neler yapabilirim diye bakacağım. E, ama videonun altına şunlardan nasıl kurtulabilirim? <laughs> Bunları yazarsanız sevinirim. Öldürüyorlar ve e, galiba bütün hepsini şey yapma. Aa, kedi oldu bak. Kedileşti. Kedinin plortunu yediği için herhalde, bilmiyorum. Neyse. Bunların hepsinin üzerlerini kapamam lazım herhalde. Sürekli çıkıyorlar falan. Oradan oraya gidiyorlar. Bak kümese yine gitmiş olabilirler. Kümese gidiyorlar. Bunların beslenmesi için bir şeye ihtiyacım var mı? Bak buradaki tavukları yemişler. Tavuklarım gitmiş. Falan filan. Civcivler nasıl büyüyor? Kendi kendine mi büyüyorlar? Bir şey vermem lazım falan filan. Gördünüz zaten takıldığım yerleri. Onlarla ilgili yorumlarınızı yazar ve yardımcı olursanız çok çok mutlu olurum. Ee, bu ne? Oha, kocaman bir şey üstümdeydi. Neyse, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.